İlk videomuz vatana millete hayırlı olsun. Dedik, arabayı bir tanıtalım çünkü arabayla biraz uğraştık, biraz emek verdik. Güzel, çok da güzel bir noktaya getirdik. Hem kendimizi tanıtalım hem de arabamızı tanıtalım. Ben otuz sekiz yaşındayım ve yıllardır bu araba işleriyle kovalanıyoruz. Tabii bizim amatör şekilde yapıyoruz bütçemiz doğrultusunda. Bu arabayı da almam aslında ben Murat daha iyi bilir. Bir tane Murat abimiz de var burada es- eskilerden.
Bu arada Murat abi de var. Evet, Murat abi bir selam ver. Murat abi abinin de golfü var, Golf R'ı. Onu da çekeceğiz inşallah.
Golf M K sekiz R'ı var. İnşallah onu da çekeceğiz. Bu S üç serüveni şeyle başladı. Benim G otuz beş yirmim vardı. Ya bilir, biliyorsunuzdur iki bin yirmi bir iki bin yirmi sonrası arabalara yazılım olmuyor. Femto dışında kimse kilit açamıyor. E, bu yüzden de ben hızlı bir arabaya geçmek istedim. E, esas almak istediğim araba da Golf R'dı. M K sekiz R almak istiyordum sıfır. Ama benim G otuzumu çok öldürdüler fiyat olarak. E, gezerken ilanları bu araba gözüme çarptı. E, direkt yazdım adama. E, galeri satıyordu. Daha elli kilometre falan da araba. Da uydu bana. A, a, telefona, kont trafiği falan filan. Ondan sonra direkt gittim aldım bu arabayı.
Sen aracın ilk sahibisin değil mi abi?
Evet, aracın ilk sahibiyim.
Güzel.
Ya ikinci sahibiyim ama ilk alan binmemiş, yatırımlık almış, yatırmış. E, sıfır gibi şey aldık.
Sıfır yani, sıfır sayılır, evet.
Her neyse. Aldım arabayı. Tabii biz bu arabaları aldığımız zaman hep şey kafası vardır bizde. Oynamayacağız, stok bineceğiz. Yani ben bütün arabalarımı alırken öyle yaptım ama finalde olay değişik yerlere gitti. Şu an hani turbo takmayı falan stage üçe falan geçirmeyi düşünüyoruz. Şu an araba stage iki. E sonra e, tabii standart bineceğiz diye bir yazılım attık biz bu arabaya. Abi yazılımı attık. Araba zaten standarttan on iki buçuk saniye falan süre alıyor. Lan
Abi bu arada lafını kesiyorum ama sen bana ilk e, arabayı aldığında dedin ki stok biniyorum, ben çok şaşırdım. Senin gibi arabacı bir adamın <laughs> stok binmesi çok tuhaf geldi bana.
evet evet. Aynen aynen. İşte biz ilk alışma sürecinde kendimizi kandırıyoruz öyle. Ondan sonra gaza gelip devam ediyoruz. Her neyse stage bir bir yazılım attık yani parça marça hiçbir şey yok. on iki buçuk koşan araba on bir buçuk koştu. Hiç fark etmedi yani otuz kırk beygir falan geldi. E, yazılımcı da benim yakın arkadaşım zaten. Ya dedim demek ki bu arabalarda çok bir kapasite yok. Yani bu arabalar kolay hızlanmıyor. Çünkü her arabadan aynı verim alınmıyor. Bir arabaya yazılım atıyorsun, ikisi de üç yüz beygir. Birine yazılım atıyorsun otuz beygir geliyor. Öbürüne atıyorsun yüz elli beygir geliyor.
O ciddi.
Meğerse bu yüz elli beygir gelenlerdenmiş.
Oo çok iyi.
Biz ne oldu? Çünkü baktım etrafında birkaç firma uğraşıyor. Ulan dedim güzel süreler çıkıyor. Acaba dedim biz bu arabayla stok turboyla yakıtla falan dedim dokuz saniye alabilir miyiz süre? Derken uğraştık uğraştık. Pompa benzini de dokuz sürede de geldik. dokuz, dokuz nokta bir, dokuz nokta iki pompa benzini yapıyoruz.
Ya pompa benzini kullanmak rahatlık. Günlük setup yani. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsun. Dedik sonra biz bu arabayı acaba birazcık bırkalasak mı? Yani biraz daha açsak mı? Bir etanollere metanollere girsek mi?
İnsanoğlu doyumsuz.
Hayır. Doyumsuz bitmiyor.
<laughs> Bir de sen abi zamanından beri hep hızlı arabalar kullandın galiba.
Sonu yok yani. Evet, hep hızlı araba kullandım.
Senin bir Type R'ın vardı.
Evet, on, G otuzdan önce F K sekiz Type R'ım vardı. Ee, ondan önce neyim vardı? F on B M W'm vardı yine. Ee, o da Stage birdi yani.
F on yazılım mı?
F on yazılımlı, yazılımlıydı.
Yani stok, stok değil.
Yok, stok değildi, o da hızlıydı, güzeldi. Ondan önce Scirocco'm vardı. Aslında ben bu işlerin çoğunu Scirocco'da, Scirocco'da çözdüm yani.
O Rocco çok güzel arabadır.
Stage iki sonuna kadar açmıştık o arabayı.
<laughs>
Her neyse, avans yakıt filan biz şimdi normalde işte burada gördüğünüz cihaz Race Logic'in cihazı var bende. Orada Dragi'miz var. Ondan sonra neredeydi bizim P G R?
Güzel süreler aldık abi onunla.
P G R, P G R de burada. Yani ben de süre ölçüm cihazının hepsi var zaten. Onu meraklı olduğum için hepsini aldım. Neyse, avans yakıt işte gemiye gitmeden önce bir açtık arabayı. Eksi üç normalde Race Logic'teki legal eğimdir. Ona göre herkes referans alır. yedi nokta sekiz süre aldık. Yani çok efsane bir rakam.
<laughs> Oo.
yedi nokta sekiz eksi üç eğimde bile efsane bir rakam.
Ee, o süreyi aldığında arabada sadece intercooler mu vardı?
Sonra gittim gemiye. Arabada sadece yok. Arabada sadece sadece aynen Murat'ın dediği gibi downpipe, egzoz,
Egzoz vardı sadece. Filtre bile yok.
Egzoz, filtre bile yok.
filtre bile yoktu. Her şey stoktu arabanın. Yani aslında bu arabanın canı filtreymiş. Biz onu sonradan çözebildik. Arabada hiçbir şey yokken avansla az bir yakıtla yüzde yirmi etanolle yedi nokta sekiz çok efsane bir süre aldık.
yüzde yirmi etanol. Ondan sonra aldığın sürede yüzde kırk falan etanol galiba.
yüzde yirmi etanol. Ee, son, son aldığım sürede otuz beş. otuz, yüzde otuz beş.
yüzde otuz beş.
E otuz beş olarak geçiyor işte.
E otuz beş. Ha.
Ee, yüzde otuz beş etanol var. yüzde otuz beş etanolle işte son aldığım süre, son aldığım süreye de gelince yani bence çok büyük bir başarı. Çünkü ya, dünya çapında bakıyorum Stage iki olarak standart turbosuyla Transmission, T C O yazılımı diyorlar. Transmission Control Unit. Yani şanzıman yazılımı olmadan yapılan arabalara bakıyorum. Ya bizim yaptığımızdan sonraki bir saniye daha yavaş. Yani bir, biz yapılabiliyor ama üzerindeki şanzımanın versiyonu önemli.
Peki şanzıman yazılım buna yapılamıyor mu?
Şanzıman beyninin versiyonu önemli. Bizdeki olan Bosch'un şanzıman beyni ve bu beyni hala yapılamıyor.
Hı hı.
Bütün, çünkü bizde, bizde bütün cihazlar var ama bu beyinden dolayı, Bosch olduğundan dolayı yapılamıyor.
Hmm, kıramadılar yani hala.
O bilgiyi de yeni firmada aldık.
Ruslar kırar abi onu yakın.
Yani illaki kırarlar. İşte biz de kırmalarını bekliyoruz. Çünkü e, önce bir Transmission Control Unit, o şanzıman yazılımı yapmamız lazım.
Hı hı.
Ondan sonra da turbo gelecek. Şimdi bu haliyle bile artık kavrama yavaş yavaş kaçırmaya başladı.
Hmm.
Yani araba şey geliyor. E, şanzıman arabaya tabii tabii bu yedi buçuk saniye yedi, yedi başlarına doğru gelir diye umut ediyorum şanzıman yazılımı.
O zaman şu an aldığımız değerler tam verimli değil. Değil mi? Daha iyisi alınır.
Neden?
Tork, tork limiti kalkacak. Ee, kavrama basıncı artırır. Bunu D S G kullananlar bilir zaten, yapmışlardır. Onu
Peki şu an bunu R S üç buçuk diyebilir miyiz?
valla yani yakıtlı ayarında şöyle söyleyeyim.
Diyebiliriz.
E, birkaç tane örnek var internette gezerek gördüm. Stage iki R S üçlerden hızlı araba.
Aa, Stage iki R S üçte.
Yani düşün, yani beş yüz beygir diye lanse edilen R S üçten şu ara, bu araba hızlı. Ha. O Daza motor, farklı bir motor, beş silindir. O arabaya bir şeyler yapıldığı zaman, yani bu kıvamda bir şeyler yapıldığı zaman çok farklı yerlere gider olay.
Ama sonuçta, e,
Ama sonuçta alelade Stage iki R S üçten şu an arabamız hızlı.
şimdi ülkemizdeki vergi dilimlerinden dolayı, e, R S üç hiç mantıklı değil.
Aha. E, tabii R S üç zaten firma şey getirmiyor. Genelde ithalatla geliyor. E, Audi de getirmiyor. Niye getirsin? Çünkü bu arabanın sıfırını kaçtı Murat? beş buçuk muydu? beş miydi bu araba? İşte ya seninle beraber fiyat almıştık.
Değil mi? Ön civarlarda.
beş yedi yüz elli gibi bu arabayı sıfır alabiliyorsun. Ee, ama R S üçe gittiğin zaman on üç milyonlara, on bir mi?
Birlere çıkıyor.
on bir milyonlara çıkıyor.
Ö T V diliminden galiba değil mi?
Yani tabii yani e, çok ekstrem bir fiyat farkı var iki araba arasında.
İki buçuk olduğu için.
Peki abi R S üçte bunun, e, motor hariç farkları ne?
E, tabii bayağı farkları var. Yani kaputlar, çamurluklar şişkin.
Süspansiyon olsun, şasi.
E, iç tasarımında koltuğu farklı, direksiyonu farklı.
Hı hı.
E, drift modu var onda. Başka ne unuttuğum var Murat?
Ha evet, bunda drift modu yok. Golf R'da var ama değil mi? Murat abinin Golf R'ında var.
Evet, Golf R'da var. Evet evet. Golf R'da var. Evet, çamurluklar şişkin.
Şişkinlik.
Araba çok agresif duruyor. Biz de
Yani
Buna da yapılır abi.
bir kere gördüm canlı. Çamurluk değiş...
Yine on üç milyon etmez mi?
Ya Türkiye gibi bir yerde çamurluk değişmek büyük proje.
<laughs>
E bir de arabayı satarken vesaire ticari kaygılar olduğu için o işlere maalesef girmek kolay değil.
Hmm, evet doğru.
Ya, ekonomik gücün çok fazla olması lazım. Ama yapılabilir mi? Yapılır tabii ki. Niye yapılmasın?
Türkiye'de o kadar hayal ki hiç bakmıyoruz bile değil mi?
E, hayal, hayal çok çok zor ya ama yani Türkiye'de edebileceğimiz hayal anca işte Daza motoru, R S üçün motorunu e, bu arabanın üzerine koymak ki
Ya çok saçma rakamlar abi, yani etmez yani on üç milyon etmez.
platformu aynı olduğu için M Q platformu olabilir buna sıfır
Abi platform anladı, şey bildiğim kadarıyla Golf R'da falan hepsi standart değil mi?
evet, direkt olur.
M Q B evet.
M Q B
Hı hı.
Golf yediden itibaren hepsi M Q B.
platform.
Evet.
O zaman Alper abi ufaktan bir gazlayalım mı abi? Uf, egzoz sesi de çok güzel. Ben de şöyle video çekeyim abi. Şöyle bir...
Basıyorum.
Evet abi basabilirsin. Oy. <laughs> Şu an iki yüz hızlardayız, hiç rüzgar sesi bile yok. Çok rahat yani şu an.
Bıraktık. Arabaya parça ne taktık, ne yaptık?
E, evet abi egzozdan başlayalım mı?
Onlardan bahsedelim. Arabanın üzerinde egzoz, yani egzozda kolay bir projeye kaçtık. Proje de değil aslında. Arabaya, ha evet, arabaya bir downpipe koyduk.
Katalizörü mü iptal et?
Milltek'in bir kiti var. Downpipe yani ne oluyor? Oradaki katalizör iptal oluyor.
Hı.
Onun dışında bir de bunlarda G P F filtreleri var. Bilir herkes.
Hı hı.
Gazoline filtre, şey filtresi tam adı aklıma gelmedi.
Evet.
Partikül benzinlisi.
Par, ha, gazoline partikül filtresi aynen. D P F'nin işte benzin versiyonu olan.
Bu emisyonlardan dolayı arabayı kısan şeyler.
Ha, evet, emisyonlardan dolayı biz onları iptal ettik. Yani onları iptal etmek için de şeyin hazır kiti var. E, Milltek'in hazır kiti var.
Miltech.
Hı hı.
Yani araba turbo çıkışından Şeye kadar, son susturucuya kadar şey düz boru gibi geliyor Milltek olarak. Arkayı da standart bıraktık. Bu zaten kendiliğinden bunun flaplı egzozu var. İşte sürüş modlarına göre açıp kapattı. E, değerlere de baktık, E G T'ye de baktık. Diğer değerlere de hepsine bakıyoruz zaten. Cihazlarına var hepsi. Şöyle bir M F D ekranı aldık. Buradan da her şeyi görebiliyoruz biz anlık olarak. Arabamızda bir sıkıntı var mı yok mu, yakıt az mı geldi fazla mı geldi. Her şeye buradan ulaşabiliyoruz. Ben genelde burada işte retardları takip ediyorum. E, yanma derecesi, bir de basınç ne basıyoruz ona bakıyorum. Egzoz Türkiye'deki pompa yakıtında bu standart stok bir arabaya bile şey yapsan şurada retard görülür.
Normal Türkiye'deki pompa yakıtında uyarı veriyordur galiba. <laughs> Değil mi? Görülüyor.
Kuvvetle muhtemel.
Aynen.
Ama şimdi bizim arabamızın avansı günlük kullanımda doksan beş oktan kullanırken orijinal avanstan da bir tık kısık ayarlandığı için biz burada görmüyoruz.
Evet abi, ona gelecektim. Arabayı sen gündelik de kullanıyorsun değil mi?
Ha. E, tabii tabii aynen. Şimdi bizim tabii o yedi buçuklu süreler yakıt konularak sürekli yakıtta kullanılacak süreler. E, turbo basınçları bir tık daha yüksek. Ama gündelik kullanacağımız zaman da bu araba yine yedi buçuktan dokuz saniyelere kısaltarak işte basıncı biraz kısıyoruz.
Ya bu arada ben eee, açık değil diyorum ama yani kısık hali bile gayet <laughs> yeterli yani.
Nasıl? Kısık hali bile yani şey.
Bizim yollarda nerede gazlayacaksın?
E tabii tabii yani kısık hali bile
Ki asfalt da izin vermiyor zaten değil mi? Belli bir beygirden sonra
ya tabii tabii o, ya bu araba dört çeker, ona rağmen seksende doksanda gaza bastığında arkası geliyor bu arabanın, yani şey değil. E, dört çekerde bile sorun yaşıyor. Özellikle yollarda. İşte Kuzey Marmara yolunda iyi. Burada her türlü tutunuyor araba. Burada tutunma sıkıntımız yok.
zaten abi e, dört çeker araba bana daha mantıklı geliyor bizim oralarda.
Ya Türkiye şartları için öyle ama zevkli mi dersen çok zevkli değil tabii. Yani tutup virajdan viraja atarken önden yığılma yapıyor, şey yapıyor.
Tabii ki. <laughs>
Öyle çok ekstrem yetenekli arabalar değil.
Ama arabanın olayı da o değil zaten bunun.
E yani aynen. Ya bu şey tarzı biraz daha nasıl söyleyeyim? Adamın bir işletmesi, bir firması, bir şeyi var. E, ama gündelik de dikkat çekmeden bir arabayla gidip gelmek istiyor. Hızlı ara Ha, İzmir İstanbul'da hızlı, hızlı arabayı da seviyor.
İzmir İstanbul arası iki saat. <laughs>
E şimdi sen bu arabayı da herhangi bir yere mekana gitsen falan filan çok ekstra dikkat çekmeyen adam buna A üç olarak bakıyor.
Yani dikkat çekmiyor, evet.
Kimse S üçmüş falan filan bir şey yok.
Zaten şimdi videoda da koyarım Alper abi arkaya e, A üç.
Ha ya bir dört T yapıştırdım. Şimdi izleyenler diyecektir. Arkadaş bu arabada bir dört yok, bir dört T motor yok diyecektir.
Çok kişinin canı sıkıldı arkadaşlar bu konuda.
Şu yüzden yapıştırdım. İlk başta A üç otuz beş T F S I yapıştırdım. Bu hani bu arabanın bir beş yüz elli beygir olan versiyonunun sticker'ı.
Tamam.
Arkadaş kime geçsem üç buçuk turbo diyor. otuz beş T F S I normalde bir beş. Ama yolda gören herkes üç buçuk turbo zannediyor araba. Geçen gün sanayiye gittim. Sanayide ustalardan bir tanesi geldi. Abi ben bu arabayı biliyorum, üç buçuk turbo bu dedi. Lan dedim nereden biliyor araba? Araba benim.
Araba benim.
Yani o, o ona, ona canım, canım sıkıldı.
<laughs> Türkiye'de zaten bilmeden. <laughs>
Dedim na, ne takarım? bir dört T ya. Onu artık şey yapamaz, karıştıramazlar. bir dört T'yi aldım sticker'ı. Hatta bugün söktüm öbürünü, yapıştırdım bir dört T. Ben sleeper seviyorum yani şey olmasın. Dışarıdan arabanın bir gösterişi bilmem nesi A üç, S üçmüş yazmayacak öyle şeyler.
Ya Alper abi zaten çok mütevazı bir insan.
Ha, yol, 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 yolda bir de takılıyorum böyle selektör melektör yapıyorlar.
Hiç öyle şeylerle işi yok.
Azıcık basıyorum ondan sonra bırakıyorum zaten. Öyle şeyi yok.
Biz de öyle zorlayalım, makaslar mukaslar o tarz şeyler yapmıyoruz yani.
Abi gençliğinde galiba o Apache'lik dönemlerini atlattın.
Günü, günahları işledik.
<laughs>
Yani hep yapılmayacak arabalarla çok şeyler yaptık.
Alper abinin bir...
Ha, bu, bu yaşa kadar da sağlıklı geldik ama bundan sonra risk almıyoruz yani.
Alper abi bir vida satışım var. Onu izin verirlerse koyabilir miyiz onu?
Evet. Ona ara, araya, araya editle sen. Corolla ile atışımı editle.
<laughs> Onu koyuyoruz arkadaşlar, onu bir izleyin.
Tamam. O videoyu YouTube, YouTube, YouTube'a koydum. Bir tanesi de yorum yapmış. Arabayı gavurdan mı aldınız? <laughs> Ay, ay.
Abi ama arabayı gavur, gavur gibi kullanıyorsun gerçekten ya.
Aynen, o arabanın biraz canını aldım hakikaten.
O e, babanın aracı falan mıydı, senin miydi?
Babamın arabasıydı. Babamın arabası.
He bak güzel tahmin abi, evet.
Sağdan Alper.
Aynen, Akmeşe'den giriyoruz. Ee, o babamın arabasıydı. O da ilk her şeyi yaşadığım arabaydı yani. O arabaya da büyük turbo falan yaptım. Tabii o zamanlar şey yok. Şimdi tabii tabii o ilk o arabayla başladım.
Aa, o arabayı da mı yaptın?
Ben üç defa motor kırdım o arabayla.
Aa.
Babam tabii çoğunu bilmiyor. Video izlerse bilir. Şey, aynen.
Hadi ya, gizli gizli mi yaptırıyordun, ne yapıyorsun?
Babam işte o zaman Antalya'da çalışıyordu.
He, gidip geliyordu.
Ee, gelip geliyordu. Ara, ben onun araba kiralıyordum. Onun arabayı alıyordum özellikle. Ben de gemide yeni başlamıştım o dönemler. İşte üç defa kırdık arabayı. Bir tane bir tane.
Evet abi, sizin de böyle anılarınız varsa yoruma yazın. İlla her erkeğin küçükken babadan kaçırma bir anısı vardır arabayı.
Aynen aynen. Her erkeğin tabii tabii biz de o işte onunla başladık arabayı.
Ki öyle öğreniyoruz abi. Başka nasıl öğrenelim ki?
Aynen aynen öyle. Aynen öyle. Kıra kıra öğrendik yani şeyi.
<laughs> Kırak.
Kırmamayı öğrendik. Bu vallahi Volvo üç kere kırdım.
Kaç araba kırdın abi bu zamana kadar?
Corolla'yı bir kere kırdım. Dört kere kırmışım ya, çok kırmamışız. E, tur, turbo, turbo çık gitti.
Abi çok...
on, on tane falan turbo gitmiştir.
Ben de motoru üç kere kırdım abi. üç tane motor kırdım.
Ey. Ama işte kırmak aslında, ama defalarca kırmak da övünülecek bir şey değil.
Motosiklet. Araba da...
Benim Volvo'da yaptığım tamamen cahillik. Ya bak şu arabayı ne zamandır kullanıyorum.
Hmm.
Sıkıştırıyoruz da şey yapıyoruz ama her şeyi takip ettiğimiz için kırmak bir yana risk bile almıyoruz biz arabada.
Ama intercooler'ı değiştirmesen, arabayı ısıtsan sürekli sıcak sıcak.
Ya tabii bu şu değerleri takip etmeden bu işleri yaparsan
Şimdi sen yağını bile normalde bu kaç binde bir değişiyor bu araba?
tabii normalde on beş bin, biz yedi bin beş yüze düşürüyoruz yağ değişimini yarı şeyine.
Neden? Çünkü performanslı kullanıyorsun.
Aynen öyle. Ateşleme sistemindeki ürünler otuz bin kırk bin diyorlar, biz bunları yarı şeyine çekiyoruz. Mesela şimdi araba kaç bine geldi? on yedi bin sekiz yüze geldi. Bir de değişirken upgrade yapıyoruz. Şimdi mesela bobinleri değişeceğiz. Orijinal bobin değil, işte A P R'nin veya başka bir firmanın daha yüksek kapasitedeki bobinini ve bujisini.
Abi şurada bir viraj dönelim mi?
Dönelim.
Lastiklerin sıcaksa, yolda müsaitse.
Yol bitiyor.
<laughs> Evet, çok denemedik ama abi hissettirdi onu, tamam ben ikna oldum. Abi senin jantların da gördüğüm kadarıyla stok değil.
Aynen öyle. Ha evet, biraz daha hafif bir jant kullandık ona işte. O evet, bir yaklaşık birer kilo daha hafif jant başına.
Ortalama bir kilo daha hafif galiba.
E ne oluyor jant?
Ama o bir kilo bile
Tabii yani şimdi aynen dört kilo yapıyor ve çevirmesi kolaylaştığı için aslında da çok farklı şekilde geri dönüyor. Arabayı yormuyor. Çok daha rahat çevirebiliyor araba o sayede.
e, arabanın dışında body kit'tir. E, ufak tefek dokunuşların stok mu tamamen?
Hiçbir şey yok. Ben görüyorsun yani S üç yazısını bile söktüm. A üç bir dört T yapıştırdım. Ben dış görsel çok şeyim yok yani. Benim yaptığım şeyler, ben genelde araba daha iyi gitsin, hızlı gitsin, sağlıklı.
Yolda A B plaka o zaman e, bir dört görürlerse biraz dikkat edin arkadaşlar.
A B plakalar biraz aynen bir de te-, tehlike, tehlikeli olabiliyor. Ya çünkü biz gündelik setup'la geziyorum.
Tehlikeli olabilir.
Hani böyle Videolar koyuyorum. Yaptım işte şu aldığım süreler vesaire ama benim arabam o kıvamda değil her zaman. Ben gündelik setup'ta geziyorum. Çünkü bu benim bir tane arabam var. Bu benim özgürlüğüm. Yani o gaza basma özgürlüğümü elimden almamam lazım.
Alper abi şimdi izleyiciler seni görüp gaza gelip arkadan.
Kah kah kah.
<laughs>
Ya tabii bizden de çok hızlı arabalar var. Ya bu araba işinin sonu yok.
Abi bu işin sonu yok ya.
Bütçe oranında şey yapıyorsun, geliştiriyor. Biz ne yapıyoruz? Kendi elimizdeki bütçesi, bütçeyle en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Ama sizin yazılım gerçekten güzel yani yazılımcının.
Ya bizim ben benim şansım ya ben M G Remaps firması, Görkem Konak firma sahibi, işte Kocaeli bayisi de Gökhan abi. O iki insan olmasa ben zaten bu işle uğraşmam. Ya çünkü geçmişte başka firmalarla da uğraştım. Yani adamlar biz yıllardır dostum, ben Görkem'le ortaokul arkadaşıyım. Abi adam benden daha hevesli bu işe.
Abi arkadaşın diye sana kıyak geçmiş.
Ya gel diyor yapalım diyor şey ya <laughs> yapar yapar.
Bize de yapar mı gittiğimizde? <laughs> Çünkü abi yani o süreler araba stok.
Ve yo yapılacak süreler değil yani. Normal turboyla stok motor işi.
Yani ince ince işlemiş galiba beynine.
Tabii tabii ya tabii denem.
Deneye deneye bayağı bir denemiş yani.
Tabii aynen aynen.
Mesai harcanmış bu arabaya.
Ya herhalde on on iki tane yazılım denemişizdir yani. Ben şeffaf şey yapıyorum, öyle şey değil. Hani öyle yaz, tuşa bastın, yazılımı attın, çıktın dükkanın önünden şey. Hani benim S üç sahibi olan başka arkadaşlarım da var. Soruyorlar. Ya diyorum benim yaptığım süreyi yapmanız için bu işin içinde olmanız lazım. Ben alıyorum şeye yanıma ototuner'in cihazını Gökhan abiden. Log alıyorum, Gökhan abi atıyorum. Pardon, Görkem'e atıyorum. Log alıyorum, Görkem'e atıyorum. O da ona göre bakıyor işte arabadan kaç avans istemiş, araba kaç avans vermiş. Arabada bir retard var mı? Arabada başka bir sıkıntı var mı? İstediği basıncı basıyor mu? Ona göre dosya üzerinde editleme yapıyor. Tekrar deniyoruz. Bir daha yapıyor, tekrar deniyoruz. Bu şekilde bu tarz bir süre çıkıyor. Yani kolay bir durum değil.
Bu arada dostun olmasa büyük ihtimalle sen de uğraşamazsın abi.
Yok yani dostun olmasa ya Görkem de zaten normal bir müşteriye bu yazılımı yapmaz.
Ee,
Ya bizim hızlı olan süremizdeki yazılımı yapmaz. Şey tarafı da var çünkü şimdi yazılımlar yapıyorsun, arabaları hızlandırıyorsun. Bazı arabaları sadece bazı firmalar hızlandırabiliyor.
bir de herkese yazılım yapıyorsun.
He?
Ee, o kadar açmanın mantığı yok.
E tabii ya müşteri beklentisi çok farklı.
Çünkü herkes senin kadar bilinçli kullanmıyor. Sıkar yani adam.
Adam şeyden çıkıyor, evinden çıkıyor. Biraz efficiency modda takılalım, ses daha kısılsın. Ee, adam evinden çıkıyor abi, soğuk motora marş basıyor, gaz basıyor, gaz basıyor, gaz basıyor. Soğuk motorlara Volkswagen grubu soğuk motoru bir de alttan oturmayı hiç sevmez. Yani alttan oturma ne? Şu an mesela gidiyoruz kaç? bin sekiz yüz devirle efficiency modda muhtemelen bu araba yedinci viteste şu an. Tapa gaz oturduğun zaman bu araba üç vites, dört vites birden küçültecek.
Şanzımanı da zorluyor.
Ha, hem şanzımana vurma yapacak, hem zorlayacak, hem overboost olur. Fazla tork görecek. Hep zarar yani. Arabanın aşınmasını çok, çok hızlı şekilde arttırıyor. O bir tane Z dört gidiyor, takılsak mı?
Takıl abi. Evet, bir tane Z dört gördük, hiç gaza gelmedik abi.
Hiç gaza gelmedik.
<laughs> Ey dur kayıt durdu ya.
İşte erkeklerin gaza gelme süresi.
Tamam Alper, bırak bence.
Adam, adam abi akşam
Ya, ya.
Oğlum retarda bakıyorum sıfır virgül dört ya, hiç yok ha.
Sıfır sıfır. Hiç yok hiç.
bakın gördüğünüz gibi değerler.
Evet. Tabii araba süper.
Doktor Bey, değerlerimiz nasıl?
Yani iki doksan bire kadar gittik. Sıfır retard. Ee,
Ee, bu arada şey de söyleyeyim, akşam bir Z dört ilanla galiba sahibinden nokta com'dan bulabilirsiniz arkadaşlar.
ha ha geliyor. Dur geliyor.
Aha, Z dört. <laughs> O kaç beygir abi?
Vallahi iki yüz elli beş beygir falan herhalde.
Ama o da güzel yürüyor.
Güzel güzel gidiyor. Hava. Çek çek.
<laughs>
Neyse bıra- bırakıyorum, o gitsin.
Biraz bekleyelim abi onu.
Bu da güzel oldu.
Bu da güzel oldu.
Ya benim işte şeyim bu.
Videomuza ufak.
Şimdi ne yapıyorum? Yine efficiency modu alacağım.
Ya şimdi o da keyif alıyordur abi.
Arkadaşa yol vereceğim.
Muhtemelen aynen.
Yani keyifli oluyor böyle yolda gördüğümüz gazlayan arabalarla gaz basıp çekiyoruz.
Adam diyordur bir dört nasıl gidiyor böyle abi.
Aynen. O da sorgulamıştır nasıl gidiyor diye.
Ulan artık kapışmaz o da şimdi biraz yavaş yavaş gitsin abi.
Ay, ay. Aynen, bundan sonra da işte böyle soft yavaş yavaş. Bir de benim biraz muzip böyle trollcü bir kişiliğim vardır. O yüzden bana böyle denk gelir arabalar. Hani arkadaşlarımıza böyle gizli spek arabalarla sürpriz yaparız. Atıyoruz. Yarın daha işte çıkalım gazlamaya kanka. Tamam kanka çıkalım. Şimdi onun arabası benden hızlı. O da onu biliyor. Ben ona haber vermeden işte yazılımı açtırıyorum. Basınç açtırıyorum.
Evet, senin var abi öyle şeylerin, evet.
Bir şey yapıyorum ama ben öyle şeyi seviyorum. Ondan sonra bir deniyoruz. Aa diyor lan benim arabada arıza var galiba gitmiyor falan filan diyorum. Seninki yavaş değil de benimki hızlı. Öyle
Alper abi peki motosiklet hayatına girdikten sonra araba sürüşünde ne değişti?
ya, araba sürüşümde çok bir şey.
Bu arada Alper abi de lafını kesiyorum abi.
Aha.
Alper abi de R S dört var. O da hızlı makinedir.
Evet, R S bir dört faktör, faktörümüz var.
Onunla da süre aldık.
Bayağı hızlı bir makine.
üç altmış bir miydi abi?
üç nokta altmış bir süre aldık aynen aynen.
Evet, gayet güzel ve stok makine tamamen.
Aynen tamamen stok.
Ve ilk sürüşümüzden öyle yol asfalt falan da kötüydü.
Evet evet. Aynen aynen. Çok özel bir kondisyon değildi yani.
Evet abi, ne değişti hayatında?
Vallahi şimdi araba tabii o kadar ilgimi çekmiyor motordan sonra ya. Ben bu arabayı bile şöyle söyleyeyim.
Aa. Eyvah, arabacılar abi linç edecek bizi şimdi yorumlarda.
Ha, şu an- <laughs> ama hakikaten öyle.
<laughs>
Ben otuz beş yaşında ne olmuş oldu, kaza mı olmuş? otuz beş yaşında motora başladım. Ha, motorda da araba gibi hakkını veremiyoruz. O yalan yok şimdi. Motoru çok daha temkinli, çok daha dikkatli.
Ama yavaş yavaş vermeye başladın abi.
Kademe kademe sürüyoruz yani şimdi şeyde. İşte traction kademelerini düşürüyoruz.
Abi motosiklete en iyi hakkını veren uzun yıllar binendir bence.
E tabii tabii. Bir de bir şey var. Ben şunu gördüm. Genç yaşta başlanan şeyler, o melekeler insanın üzerinde kalıyor. Geliştirmek çok rahat oluyor.
Hemen hakkımı helal etmiyor.
<laughs> Niye ya?
Vallahi hakkımı helal etmiyor.
Niye ya?
Ya ama ama mübarekler bizi uçuruyordunuz ya. Beni uçuruydu ya.
Evet, çekimlerimizi yaptık. Sıfır yüzümüz kaç?
sıfır yüzün normalde fabrikasyon verisi dört nokta sekiz saniye. Ya bizim şu setup'ta alacağımız dört, dört nokta üç arası bir şey çıkar tabii.
Ama yüklediğin zaman stok şanzımanla biraz zarar veriyor galiba launch, değil mi?
Yani şey var zaten, arabanın biz hiçbir uyarısını kapatmadığımız için şöyle bir durum oluşuyor. Ee, zaten S üç kullanıcıların hepsi aynı problemi yaşıyor. İkinci araba mesela gazladın bizim şu an yaptığımız gibi. Ondan sonra durdun, launch yapayım dedin. Şanzıman yağı zaten sıcak.
Hı hı.
Şanzıman ısısı aşırı yüksek uyarısı veriyor.
Sıcak olmadan zaten launch yaptırmıyor. Bir kere denemiştik sen de hatırlarsan.
Evet evet, o araba ısınmadan zaten launch yaptırmıyor. İşte sıcaklık uyarısı verebiliyor. Biz uyarıların hiçbirini kapatmadığımız için arabayı riske sokmuyoruz. Araba kendini kısıyor veya kapatıyor.
Evet, şimdi şuraya bir launch koyalım abi. Abi arabadan gündelik olarak memnun musun? Yani sen gördüğüm kadar ekmek almaya bile bununla gidiyorsun.
Vallahi yani evet, yani her yere bununla gidiyoruz.
<laughs>
Yani normalde ben V A G arabasını, V A G grubu geçiyor ya bunlar işte Audi'si, Volkswagen, Seat, Skoda pek sevmem.
Evet sen... Evet.
Neden sevmem? Direksiyon hissiyatı olsun. Yani geri geri kalan e, sürüşü olsun. Daha soft'tur yani. Arabasının çok bir şey yapmana izin vermez. Kendi yapar.
Hı hı.
İşte en ufak şeyde E S P yakar. İşte yoldan taşmalarda en ufak şeyde müdahale eder. Ben de müdahale sevmiyorum. Arabaya bindiğin gibi yaptım, ben şuraya basıyorum abi. Şerit terk uyarısı falan filan.
Bunun her şeyini kapatabiliyor muyuz?
Evet, şuradan aynen mesela şu ikisi. Şunlar oto presence'de şerit terk etme uyarısı. Bunları otomatik açıyor. Ben direkt ilk bunları kapatıyorum.
Ama her kapatıp açtığında yine açıyor değil mi? Ya o çok kötü bir şey ya.
Tekrar evet, maalesef onu onu şey yapamadık yani. Ona bir şey yapamadık.
Bu da Avrupa standartlarından dolayı falan galiba.
Evet evet yani o aynen kez, o da keza öyle.
Şey, Start Stop da öyle mesela.
Yani onun dışında tabii süspansiyonu bir tık daha sert, hani S üç diye geçtiği için, bir de buna ilave olarak lastiğin sertliği var. otuz beş yanak lastik var. iki yüz otuz beş otuz beş on dokuz lastiği var. Bundan dolayı yani böyle sokak arası ufak tefek çukurlar olan yollarda sert. Taktuk ediyor sürekli, şey yapıyor, vurma yapıyor.
Ama e, bu beygirdeki arabalara göre bence gayet konforlu.
Yani o, tabii bundan daha konforlu olması için daha üst segmentlere çıkmak lazım.
Ben bindiğimden beri hani öyle... Evet.
Orada paralar katlanıyor işte şey maalesef.
Yani şimdi A üç bundan konforlu mu? Bence yani o da evet.
Bir tık konforludur. O da süspansiyon şeyden, lastikten dolayı. Lastiği daha geniş etli yanaklı olduğu için onunla bir tık daha konfor alabilirsin.
Bunda dört mod var galiba değil mi? dört süspansiyon modu var.
Ee, evet. Sürüş modu var. Ona göre A C C de değişiyor. Süspansiyon da değişiyor. Şey de değişiyor.
Ayrı ayrı yapabiliyor musun onları? Individual galiba.
Individual'da işte kodlayabiliyorsun.
Aynen.
Buradan tahrik, direksiyon, motor sesi, yapay bir motor sesi var. Şimdi adı aklım, Sound Actor mü diyorlar Murat ona? Sound Actor, aynen aynen.
Ee, buradan hoparlörden geliyor değil mi?
Evet evet, hoparlörden sanki böyle bir V araba kullanıyormuşsun gibi yalancı bir ses geliyor.
İçeriden. Aynen.
Sürüş modlarında dört tane modumuz var. Efficiency zaten en ekonomi yaratacak mod. Comfort gündelik bir mod. Otomatik biraz auto dediği bizim kullanımımıza göre ayarlıyor. Ya biz hep gazladığımız için sürekli dynamic modda oluyor araba.
Şanzıman bildiğimiz yedileri.
Evet, yedi ileri D Q üç yüz seksen bir Gen iki diye bir şanzıman var.
V A G grubu.
Ma- ve maalesef şu an yazılım yapılamıyor bu şanzımana. Yani en azından bizdeki versiyona. Şimdi arkadaşlar diyecektir Avrupa'da yapılan arabalar var. Onlar nasıl yaptı vesaire. Onların üzerindeki versiyon değişik. Bizdeki boş ve bu versiyona bütün firmalarla yazıştık. Çünkü bütün cihazlar var bizde firmanın zaten.
Hı hı.
M G Maps firmasında. E, maalesef hiçbir firma henüz bunun protokolünü sağlayamadı. Şu an şanzıman o yüzden yazılım yapamıyoruz.
Peki Golf R'ı da kullandın. Arasındaki farklar ne? Çünkü en büyük rakibi o galiba, Golf R.
Valla çok benzer. Şimdi standart stoktan baktığımızda Golf R bu arabaya göre çok hızlı. Yani yalan yok. Şimdi zaten Murat'la da kaç sene dostuz. Ee, o da şey yapıyor.
He, stok olarak Golf R daha hızlı.
Biz şimdi elimiz... E, tabii on beygir.
Zaten on beygir var aralarında değil mi?
Bu araba üç yüz on beygir, o üç yüz yirmi beygir ama on beygirden de fazla varmış gibi bir fark var. Mesela Murat'la aynı yerde süre denedik. Murat'ın arabası stok. Hiçbir şey yok arabasında.
Hı hı.
Normal pompa benzini. Onun on bir nokta altı saniye süre aldığı eğimde ben bu arabayla on iki nokta yedi alabildim. Yani bir nokta bir saniye bu araba yavaş.
E, Murat abinin arabasını ilk ben bindiğimde de o ilk hızlanmaları, böyle tepkileri çok daha sert galiba.
Evet evet hızlı. Kesinlikle kesinlikle.
Bu araba biraz daha yumuşak.
Ha biraz daha yumuşak. O işte Volkswagen Audi arası öyle bir ufak bir nüans.
E, vites geçişleri de onun mesela vuruyor, daha sert vuruyor.
Ha, ufak bir nüans farkı aynı.
Bununki daha, evet.
Şanzıman kodlaması da bir tık farklı olabilir.
Değil mi?
İşte çünkü onun da drift modu da var, şey de var. Nürburgring modu var, değil mi? Ring modu da var. Yani araba kesiciye giriyor, vites atmıyor falan.
Peki viraj olarak bir fark.
Vallahi onu yani Murat'ın arabasını tabii ha, değiliz ama genel baktığımız zaman Golf R bir tık daha başarılı gibi.
Tabii hiçbirimiz şimdi usta pilot değiliz. Piste giremiyoruz.
Yani genel ben şey insanların şeyinden yapıyorum. Yani Avrupa'dakileri de genelde yorumlara göre, oradaki kullanıcı şeylerine göre Golf R bir tık daha yani biz yani biz ne kadar hissedebiliriz o ayrı konu.
Ama biz gündelik hayatta bunu ne kadar şey yaparız.
Biz çünkü arabanın ne kadar limitlerine iniyoruz. Orası da tartışılır.
Ya bana göre Audi daha güzel. Daha biraz daha üst segment gibi duruyor.
Ya Audi biraz daha prestijli marka. Ya bu iki araba arasında Golf R'la Audi S üç arasında birinde bir şey var, öbüründe başka bir şey var.
Evet, daha pes.
Öyle böyle şey yapmışlar yani birinden eksikti. Bunun mesela frenler diskleri ufak.
Hı hı.
Golf R'ın büyük.
Bu arada Golf R'ın şeyini ben daha çok beğeniyorum abi.
Golf R'ın fir-
Rengi olsun mesela, Murat abideki renk falan çok güzel duruyor.
Hı hı. O biraz daha ağır olduğunu gösteriyor.
Ön farları olsun mesela.
Bu, bu, bu araba S olduğunu çok göstermiyor.
Evet. Göstermiyor.
Yalan yok yani şeyde.
Ama Alper abi de slipper takılmayı seviyor zaten.
Ha, ben Sleeper sevdiğim için zaten işime geliyor.
Peki abi sana bu arabanın maliyeti ne oldu?
Vallahi yani şimdi parçalar olsun.
Araba hariç.
Geçmiştir.
Geçti geçti.
Araba hariç.
Ya üç yüz elli dört yüz gibi diyebiliriz yani. Hava filtresi, intercooler vesaire.
Ama e, şuna baktığımız zaman bir R S üç almaya kalktığımızda kaç milyon veriyoruz abi?
Ya tabii canım onu yani on bir milyondan bahsediyorlar. Yani çok de, de, tabii tabii deli.
Şu an bir de belki de artmıştır. Yeni yıla giriyoruz biz şu an.
Çok astronomik bir fiyat farkı var arada aynen.
Aralık yirmi birdeyiz galiba. Evet.
Emir de yaşasın.
Evet, güzel bir viraj dönelim abi. Tünel ıslak olabilir abi. Abi! <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Alper, Alper.
<laughs> Abi yapma abi.
Alper şeyde bak. Radar var o ileride.
Erken kaydı araba.
Evet abi, videomuz da böyleydi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Alper abiye teşekkür ederiz. Alper abiyi daha bol bol görürsünüz artık.
İnşallah işte T C U şanzıman yazılımı, turbo falan yaptıktan sonra yine zaten güzel bir video çekeriz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz beğenirseniz çok daha güzel arabalar gelecek.
Evet, videoyu beğenin abi. Ee, bundan sonra motosiklet mi gelsin, araba mı? Ee, bir araba bir motosiklet değil mi?
Evet, ona göre aynen. Bir araba araba motosiklet aynen aynen.
Tek araba kanalı değiliz abi biz.
R S V'yi çekeriz yakında.
R S V dört gelecek. R S V dördü çekeceğiz abi.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Kendinize bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.